Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni güzel bir videoya da karşınızdayız. Bugün yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz reis? Sen anlat. Bütün kelime artık sende. Getirdin bizi buraya kadar, sende.
Evet arkadaşlar, bugün korku videosu çekmiyoruz. Bugün eğlence videosu çekiyoruz.
Sözünü balla kesiyorum. Elimize fenerler. Yine köydeyiz. Evet doğru. Ama bu köy arkadaşlar normal bir köy. Yani o hatipler gibi köy değil. Bugün böyle bir hayatta kalma videosu çekelim dedik sizin için. İnşallah güzel olur. Konuş kanka. Devam.
İşte arkadaşlar gideceğiz. Her şeyimizi ayarlayacağız. Başımıza ne gelecek, neler yaşayacağız bilmiyoruz. Hani güzel bir gün olacak inşallah sizin için de. Yürüyeceğiz ormanın içine doğru. Orada işte ateşimiz...
Aşağı doğru kamp yapacağız arkadaşlar. Aşağı doğru.
Evet, orada bir kamp yapacağız. Ateşimizi yakacağız. Çayımızı hazırlayacağız. Hepsini zaten videoda göreceksiniz.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, ilk videomuzdan da bilirsiniz, o terk edilmiş hastaneye gitmiştik. Orada alemler biraz kötü oldu. Bugün yine kameraman İsi var. Hoş geldin kanka bu arada, sana geldiğin için videomuza. Bugün İsi'yi de konuk olarak, kameraman olarak hem oyunda da gösterecek kendisini. Bir o çekecek bir biz, çünkü e, ekipten biraz azalma var. Onu da açıklayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. E, aşağı doğru her şey sadece ne yapacaksın? Abone olacaksın. Bir de like atacaksın. Bir parmağın olacak. Şu. Tık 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 tık. Bildirimler burada. Abone oluyorsun. Bu kadar reis. Aşırı karanlık orada biliyor musun?
Siste var ya, daha da gözükmüyor.
Aa, şu dağın tepesine baksana Ali. Şişe baksana kuzen. İşi görüyor musun dağın sisini? Oğlum aya kadar gidiyor lan. Fener değil fener ha.
Paraya kıydın.
He?
Paraya kıydık, yapacak bir şey yok.
Hayır, dedik. Bu arada arkadaşlar bu videodan size güzel bir izlenme bekliyorum. Bir iki bin like'la on bin izlenme gelirse bu serilerin devamı gelir, hayatta kalma videoları. Bakalım bir gece inşallah geçireceğiz. Şu an saat kaç kanka?
Bir falan olmuştur.
Bir baksana.
Telefon çantada.
Aşağı mı bıraktın çantayı?
Oraya.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Şu kayalıkları çeksene kuzen.
Ver sen telefonla bakayım.
Ay telefona bak.
Saat arkadaşlar bir buçuk.
Katman katman kayalıklar var. Baksana şuraya. Ben burada yatarım ha. Size bir şey diyeyim mi? Hayatta kalmaya gerek yok. Şurası ayının yeri kanka, domuzun yeri. Ben burada böyle...
Ne? Burada böyle
Kuzen sana bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bir yorgan sersem. Sana mı? Şuraya bir yorgan <laughs> sersem bize yeter. <laughs> Başka hiçbir şeye gerek yok.
başka bir şeye gerek yok.
Sen giysi?
Ha vallahi doğru diyorsun.
Bence biz evleri satak gerek buraya kanka.
He?
Evleri satak gerek buraya.
<laughs> Evleri satak mı?
He?
Hadi çok şey ilerlemekten devam edelim de.
Devam edelim.
Ya ayakta duruyor. <laughs> Kuzen ya.
Düşeceğim Murat yavaş. Murat koyayım da Turan.
Ayakta kalmaya çalışıyor derken Murat böyle ayakta kalma değil ha.
Kanka cidden bu arada zor yani. Kendi imkanlarımızla yapıyoruz bu arada. Çok taşıma. Çok alma çok alma. Oraya kadar nasıl götüreceğiz o?
Şey yapak. Dur dur dur.
Yeter bu kadar ya bence.
Ne ki? Biz hayatta kalacağız.
Yetmez mi sence bu kadar?
Yok oğlum biraz büyüklerini al, sabaha kadar buradayız.
Aa ben buldum.
Ya yine getiririz kanka, o şey yapmamıza gerek yok ki.
Al onları. Otur bunun üstüne.
Hadi gel.
Ateş yerine ayarlayayım. Ateş yerine burada olacak.
Evet arkadaşlar. Ormanlık alanda ateş yakarken kenarlarını
Evet arkadaşlar, orman alanda e, sakın ve sakın hani bizi özenip de veya başkalarına özenip de e, ateş yapmaya veya başka bir şey yapmaya sakın sakın çalışmadan alt yazıda burada geçiyorum, uyarıyorum. Tehlikelidir arkadaşlar. Ormanlarımıza sakın ve sakın hiçbir zaman zarar vermiyoruz değil mi kanka?
biz, biz de ormanda yakacaktık ama geldik taşlık bölge bulduk çünkü ormana zarar verebiliriz. O yüzden taşlık bir bölgede çekiyoruz.
Aynen öyle. Hani bu videoda bütün güvenlik önlemleri alınmıştır arkadaşlar. Çok soğuk oğlum, aşırı soğuk lan. Kış geldi vallahi billahi kış geldi. Ha buralarda bir şey bulamayız ki.
Biz aşağıya gidelim bence çal toplamaya.
Ali bunu kaldıramıyorum. Ana bana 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 bana. Uf, tut. Lan dikkat et, eline dikkat et, eline dikkat et.
Tamam. Hadi.
Bir, iki, üç. Lan bu. Şey, oğlum tut tut. Hadi bir daha bir daha. Ben tuttum, sen tutamadın.
Ee, bana tutacak yer bırakın ama.
Sakın bırakma.
Hadi gel.
Sakın bak ayağına düşer. Dön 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 dön.
Şu boşluğa boşluğa boşluğa.
Bekle.
Bırak. Tamam orada dursun. Çallarımızı hazırladıktan sonra.
İyice bir açalım sonra içini.
Evet. Sonra açalım. Çallarımızı almaya gidelim.
Hadi. Başladı mı?
Evet.
Kayıtta mı?
Evet. Bundan sonra yapalım. Konuş.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ateşimizi de yaktık.
Çayımızı da demledik. Ellerine sağlık.
Vallahi çayımız da güzel. Aşırı güzel. Her şeyimiz tam.
Işını versene, ben bir çal çırpılardan getireyim al.
Sen bir çalı çırpıya bak Ali.
Eee Murat?
İsi de burada.
Murat. <laughs> Senin amına koyayım Murat.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Çayımı beğenmedim. Göt veren içmiyorsun.
Az bir çay versene kuzen bana ya.
Siktir git, vermiyorum amına. Sen çay içme. Ben bunu...
İsi isi.
Köpek oğlum ne korkuyor?
İsi. Gece bir şey. Sesleri duyuyor mu? Sesleri isi.
Oğlum bunun gibi korkak adam görmedim lan. Köpekten korkuyor.
Bunu buldum. Bunu yakarız değil mi?
Daha köpek.
<laughs> O, oğlum dur. Murat. Murat kalk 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 çabuk çabuk kalk. Oğlum kalk hadi kalk. Bir kere kalk. Kalk bir kere. Oğlum kalksana.
Niye? Niye?
Kalk sen iki kalk. Kalk. Bir kere tamam.
Ne diyeceksin?
Bir kere tamam bir kere bir kere. Bir kere. Ha, oturabilirsin üzerine.
Ya siktir git.
Elimde çay kaldı amına. Sen ne yapacaksın?
Sizce bu odunları ne yapacağız?
Götünüze sokacağız.
Çok şey yapma, kameraya şey gidiyor kanka.
Canım.
Sen şunu tut. Bu odunu şimdi kıracağım.
Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Ee, ateş yakma sürecimiz de olsun. Ya bunlar şey olsun, kamera arkasında aşırı çok çalıştık zaten, onun videosunu da ekleyeceğim arkadaşlar sizlerle birlikte. Çok zor yaktık ateşi de.
Ama çok bazı yerlerde çekmedik video. Neden? Çok uzun sürecek video. O yüzden çekmedik.
Aşırı aynen video uzun süreceği için arkadaşlar izlenmez diye az çektik bize.
Bana şimdi yardımcı olun, bunu bir kıralım, parçalayalım.
Var ya ben
Çünkü ateşi az yaktık sadece.
Ateş ne?
Ayban hadi.
Diyorum ki her şeyi bana kilitliyorsun.
O yüzden de Ayban hadi sen yaparsın.
Sen ben, ben, ben yapamam.
Yüzbaşı sensin. Her şeyin talimatını sen gördün. Hadi hadi.
Oğlum yüzü gitmiş başı kalmış sadece. Ne yüzbaşı bunu?
Bunu mu kıracağız şimdi?
Bunu kıracağız. Mecbur kıracağız.
Bak adama baksana oğlum, adam kendi keyfine bakıyor ya. Oğlum az gel bir.
Oğlum közde, közde çay tadı başka oluyor.
Tamam tamam.
Bir eve çay, çay ben yaptım oğlum tabii. Bakma oğlum öyle aval aval de çalış.
Bas üstüne, bas üstüne.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gel gel.
Üstüne çık, üstüne çık.
Sen piç misin?
Annem piç yok burada. Bilmiyoruz.
<laughs>
<laughs> E kanka.
Yanımda bugün, yanımda bugün şöyle bir şey getirdim.
Ne getirdin?
Şöyle bir şey getirdim arkadaşlar. Bunu çoğunuz küçükken de, ya bizim yaşlarımızda da oynamışsındır. Mantar tabancası kanka.
He.
Böyle bir oyun yapacağız arkadaşlar. Şimdi
Öyle olmaz lan, pompayı da vur.
he?
Şuna diyorum öyle olmaz, pompayı da vur.
<laughs> Ölmemiz lazım.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Şu tek mermi. Bilmiyorum gözüküyor mu? Tek mermi arkadaşlar, içi dolu. Teker teker sıkacağız kanka kafamıza.
Kimin kafasında patlarsa.
Kime gel? Kim ceza mı yiyecek ondan sonra?
Kime ceza istediği bir şey yaptıracak.
Bana gelirse ben sıçmam mı ağzına?
Ha?
Bana gelirse ben ağzına sıçmam. Bojeli yedirtmem mi sana? <laughs>
<laughs> Ya öyle bir şey yok amına koyayım.
Ama o jeli ben bir kere yedim, ikinci kere yemem. Az önce sarma niyetine yiyordum.
Ateş de yanıyor bu arada. Hazır mısınız? Bak en aşağı koyuyorum. En aşağıda.
Şimdi evet arkadaşlar.
Ama o düşer.
En aşağı koymuyorum hatta.
Her şey iyi güzel, ben nerede oturacağım? Güzel bir soru değil mi?
Hazır senin için her zaman.
Bu taşı biz oradan nasıl çıkardık?
Ben çok küfür, küfür içeriyorum değil mi lan? Ben niye bu kadar küfür ediyorum?
Evet arkadaşlar.
Kanka küfürbaz haydo gibisin bu arada.
<laughs> Siktir lan, ne küfür
Ço- çocuklar çocuklar
<laughs>
ediyorum.
çocuklar izlemesin.
Kanka ilk ben mi başlıyorum?
Kanka şunu alabilirsin bence ya.
Bir dakika.
Şurada kaya gibi bir şey var.
İlk ben mi başlayayım?
Bence onda oturayım ben ya.
İlk ben mi başlayayım?
Dur bir ara gelsin de öyle başlayalım.
Hayırlı gelsin. Bu arada arkadaşlar kanala abone olacaksınız. Tek yapmanız ise abone ol.
Gel kardeşim, gel kardeşim. Abone olacaksın lan! Allah Allah.
Siker.
Delirttiniz lan.
<laughs>
Ya beğence yani ne var ki bunda Allah Allah.
Kırmayın şu arkadaşı. Ben başlıyorum ilk önce kanka.
Aa yerim güzel ha.
Şş, başlıyorum.
Ya video sayısı olduğu için ben de sen oluyor.
Şimdi orada yumuşak bir şey varsa altıma versenize.
Bir dakika. Ben başlıyorum. Bir bakak da oğlum.
Oturabilirse.
Dolu muydu lan bu cidden?
Orada yumuşak bir şey versene. Onu verme.
Bu kimin lan?
Çanta manta bir şey.
Yok oğlum çanta manta yok da.
İsi şu benim şeyden mermiyi versene.
Yok oğlum. Oğlum ne mermi?
Benim şeyden yelekten mermiyi versene.
Oğlum. <laughs>
Kanka bugün gittim bu arada bunu yetmiş T L'ye aldım ha, biliyor musun? Dedim yani işimize yarar marar dedim de. <laughs> Yarayacak inşallah. Kimin kafasına patlarsa.
Ben bunu, ben bu telefonu bir müsaade.
Oğlum powerbank'ı ne yaptın?
Ne?
Burada oğlum burada burada.
Allah.
Şarjdan çıkartmışsın.
Hay sizin ben var ya. Bir telefonu şarj aldıramadım var ya sizin elinizde.
Arkadaşlar koyuyorum mermiyi.
Şunun bunda bir şey var da kuzen bilmiyorum içinde ne var artık. Al oturabilirsin istediğin. Murat'ın zaten çantası. İstediğin gibi tepe tepe kullan. Tamam ben biraz durayım mı? Ben böyle soğukta kaldım lan.
Oğlum.
Dondum ama.
Çay varsa çay versenize.
Bardağın nerede kuzen?
Bardağıma bak Murat Murat'ın arkasında.
Güzel soru. Murat. Arkana ne sokmuşsun kuzen bardağı? Şu arkandan bardağı versen ki dakika.
İki tane bardak var arkanda.
Bir ver bana bakayım.
Bir dakika ha, ilk ben başlayayım.
Tamam sen başta bardaklar ver, bir çay da şey yapak, soğuktan donduk çünkü.
Ba bardaklar.
Şu an oyna, oynama videosu çekmiyorsun.
Şurada bir tane bardak var.
Hayatta kalmaya çalışıyorum ben.
Ben başlıyorum kanka.
Hadi.
Patat.
Tekte patlarsa.
Kanka bir şey diyeceğim. Yapıştırayım mı burama yoksa şöyle mi?
Fark etmiyor.
Yapıştır oğlum yapıştır. Sıçarım ağzına. Bir. O zaten bozuk silah.
<laughs> Bozuk silah nereden bile bozuk.
Ananı siktir lan iki bende.
Ver iki bende.
Dört lalesi. <laughs>
<laughs>
Bu ne lan? Dem nerede?
Hayırdır oğlum? Ne lan?
Kanka şey olacak.
İşedin mi? İşedin mi lan buna?
İşi, video şey olacak. Video olacak. Full ki var.
<laughs> Oğlum sen ne yapma oğlum, pipleme amına koyayım.
<laughs> Yemişiz artık biz.
Çocuklar da değil. Arkadaşlar on sekiz yaş artı <laughs> ne, ne on sekiz yaştan aşağısı konuşmayı unuttum ya.
Kalkamıyor.
on sekiz yaştan aşağısı izlemesin lütfen.
Oğlum çok soğuk lan. Başla, sıra sende. Sık kafana.
Sıkıyorum lan.
Hadi.
Sensiz yaşayacağım.
Niye yapışmadı?
Bu ne? Oğlum, oğlum bu oyuncak.
Niye bekliyorsun?
Oğlum bu oğlum millet bunun gerçeğiyle oynuyor oğlum ya.
Pat, patlarsa var ya. Ah ah ah.
Oğlum millet bunun gerçeğiyle oynuyor. Benzer mi?
Bende patlayacak ha. Bende patlayacak.
Oğlum bak bu dönmüyor.
Oğlum var ya.
Bak bak. Bir ver bana.
Hayır, bana bakmak yok, yasak.
Yok bakmayacağım, yok yok bak.
Bak kanka kura, oyunda kural ihlali.
Bak al oğlum al tamam. Al bak dönmüyor dönmüyor.
Tam bir kere ben de bir, bir, bir
Sen baş.
Vallahi.
el daha dönsün, ondan sonra dönmüyorsa dönecek, o dönecek.
Oğlum patlıyordu gibi. Bakma.
Patlat patlat, bakma bir şey.
Bakmak yok.
Dönmüyor ki kuzen bak.
Oğlum bu neresi bunlar? Bilmiyorum ben dönmüyorum.
Aa, bunu ta- tam takmamışsın. Açık duruyor, onun için dönmüyor.
Lale.
Ne lalesi lan?
Tam takmamışsın.
Tamam.
Kar lalesi.
Yo.
Bir tane daha ver bana oradan. Bir tane ver.
Menekşe.
<laughs> Ne şelalesi? İşte buradan arkadaşlar ne demek istiyorsunuz?
Abone olun lan. Delirtmeyin adamı.
Başka?
Hiçbir şey. Like atmayı unutmayın yani.
Biraz kendinden bahset.
Evet Murat, hazırladım.
Mesela işi neyden hoşlanır?
Başla. Kızlardan.
Ne kızlar oğlum. Manyak ağzına sıçar.
Mesela hayat, günlük hayatta ne yapmak istersin? Nelerden hoşlanırsın? Yani aktivitelerin, hobilerin nelerdir? Oğlum bana mı geldi?
Kafaya sıkıcı.
Yok yok vallahi gelmedi. O, öylesine koydum.
Bana gelirse ağzına sıçtı.
Yakın tutacağım.
Kanka öyle bir yakına tutacaksın patma yok.
Pat!
Oğlum yapma lan.
<laughs> Basmadın sikerim ben.
Bastım. Bastım.
Siktir git lan.
Kamera kayıtta bastım. Kamera kayıtta bastım.
Oğlum benim bu, bu boynum ağrıdı. Tamam bu oğlum bu çocuk oyuncağı oğlum bırakın lan işte.
Patlamıyor bu.
Ne yapayım?
Can o. Oğlum bak dönmüyor dönmüyor.
Bir dakika lan.
Mal anla.
Evet.
Oğlum bu mal oğlum gerizekalı nereden buldun?
Yani kırk liraya aldım diyor, tam öyle olacak.
Şimdi video devam ettirin. Tamam mı? Burayı kesmeyeceğim ben. Video devam ettirin. İşim yine. Murat tuvalete gitti dersiniz.
E hali.
Ver bana şunu bir düzeltek bunu.
Sen ben de çilla. <laughs>
Şimdi bu.
Lan Murat ormanlık alana niye işiyorsun lan? Terbiyesiz seni. Göt.
Niye böyle kötü? Ama kötü örnek oluyorsun böyle. Böyle yapma.
Oğlum sen işte millete kötü örnek oluyorsun oğlum.
Böyle yaptığın sürece kötü. Böyle yaparsan kötü örnek oluyorsun.
Bu ne terbiyesizlik ya? Allah Allah.
Şimdi bakayım.
Ama buraya çekme ha sakın.
<laughs>
Okuyacağım, okuyacağım. Ben okuyacağım, ben okuyacağım ha. Değilsin. Ben okuyacağım. Amin.
Bak atarsa oğlum bak suratımıza gelir yapma sikerim ben. Ay yavşak yapmayın suratımıza gelir göt ver.
Ya biz de böyle bir delikanlıyız, anladın mı? Silahımız olmasa bizim torpilimiz var kardeşim.
Çoluk çocuk hareketler yapıyorum ama.
Altına sıçtın ama.
Kameraya geldi lan.
Üzerine gelecek ya.
Kameranın önünde patladı.
Üzerine gelsin.
Kamera oraya sıçradı değil mi?
Kamera şimdi bak buhardan video çekemeyecek. Ben sana bunu söyleyeyim. Göt. Ama abiniz bu işi biliyor. O yüzden diyor ki yapma diyorum sana. Sıkabildim lan kafana.
Lan bana diye niye doğrultuyorsun oğlum?
Oğlum ne korkuyorsun oğlum? Sanki gerçek silah amına. Ver lan ya tamir edeyim oğlum ver. Ver ver sonuçta mesleğim tamirci amına.
Bir tane tam versene bana.
He?
Tam.
Tam mı? Sana şöyle yani bir tanesi kopuk yarı vereyim.
Oğlum ne cimri insan.
Al.
Oğlum sen Murat'tan önce geçtin. Ne cimri adamsın oğlum sen ya.
Oğlum bu benim üzerime niye geliyor lan? Bana oynuyor ha.
Evet dur oğlum sen benim kardeşim ya.
Gözlerime baksana.
Kançana.
Dumandan kanka ay sis, sis de var reis, sisten de oluyor.
Bilerek de yaş atıyorlar.
Allah Allah. Götünü sikeyim. Ne oynuyorsak lan? Ne yapsak?
Ama şunu söyleyeyim kanka, bizim o gittiğimiz ilk video vardı ya, terk edilmiş hastane videosu.
Ee,
Ondan sonra cidden bende de bir şey oldu böyle, biliyor musun? Gece mesela yatmadan önce kötü oluyorum arkadaşlar.
ben de o ikinci videoda ondan sonra oldu.
Hatipler de mi?
Ha.
Hatiplerde arkadaşlar o ondan sonra işi hastaneye hastaneye götürdük getirdik derken Allah'a şükür şu an iyisi de sıkıntı yok yani. Sen orada neyi görmüştün lan kanka tam olarak?
Oğlum ne bileyim iki tane adam da amına koyayım yüzüyorum görünüyor.
Orada bana bağırdın Murat Murat dedin, oradan biz Ali ile koştuk şey yaptık. Çocuktan geliyor.
Oğlum ama çay çok güzel olmuş.
Bana da bir doldursana, bir bardak nerede kanka?
Senin bardak bilmiyorum.
Arkanda. Sol, sağ tarafında.
Bir bardak alabilir miyim?
Oğlum bunu var ya ne yapacaksın? Bunu götüreceksin çocuğa vereceksin onu. Siktir et.
O bile, o bile oynamayacak ki.
<laughs>
Yani diyecek. Amca senin getirdiğin hediye sikimi deyip atacak sana ama.
Çok küfürlü konuşuyorum.
Kenara. Çocuklara ne güzel örnek oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar, İsi çayımı dolduruyor. Allah razı olsun. Biz bu arada ne yiyeceğiz kanka?
Bu arada
Yiyecek ne aldınız?
kanka sen, sen benim sen benim sen bir şey
Ver bakayım oradan sarmamı.
Sar, sarma, sarma arkadaşlar.
verebilirim sana da.
El yapımı. Yani eyvallah kardeşim benim.
Bir, birebir hak marmalı.
<laughs> Bu niye tüttü Allah aşkına?
Güzel.
O, oradan jelimizi ver.
He?
Jel ver bana az.
Ne veri?
Jel, jel.
Jel jel.
Ver.
Ruçnoy bile.
Ver bana, burası şey yanmıyor ya. O yüzden
Vallahi sanki yani
Biz nasıl hayatta kalıyoruz oğlum onu anlamadım.
bilmiyorum kanka, sabah yani sabah yaparsak hayatta kalmış oluruz.
Öyle değil oğlum. Yani nasıl ormanda bir gece?
Ha.
Nasıl ormanda hayatta kalmak?
O iyi samar ha.
Şey gibime geliyor. Sanki iki üç gündür buradayız. Bunu yiyorum ya hep. Değişik geliyor değil mi?
Yo, aynen. Tamam bunu abi. Oğlum yeter yeter. Ondan sen.
Bizim bir tane telimiz var.
Ali, Ali arabayı yukarı mı çektin sen?
Ha. Evet. Köye koydum, buraya koyamayız kanka.
Oğlum buraya araba girmez.
Ama keşke getirseydiniz oğlum onu.
Bas, basık ya altı.
Ne?
Keşke getirseydiniz oğlum. Başımıza ne gelecek ne gelecek belli.
Arabaya mı?
Başımıza ne gelecek belli.
Buraya mı getirseydik?
Hmm.
E, yukarı koyduk ha, yok girmedik ya.
Biraz oturak bakar eğer öyle bir şeyler olsa aşağı çekeriz yalnız.
Evet, hissediyorum.
Geliyor.
Geliyor.
Benim çayı doldurdunuz mu siz? Doldurdunuz. Şeker ne?
Powerbank da bitti.
Şeker.
Kuzen suyumuz da yok.
Neyimiz yok?
Suyumuz da yok.
Tut.
Şükür yarabbim. Bitti mi?
Bitti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben, ben.
Yani hemen şeyde bitirdin yani.
Tek seansta.
Bıraksana bunu. Bu benim.
Kablo bu ne oğlum?
Ha yani şey, o, delirdim kanka.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Sen de kafa gitti. Oğlum ben...
Bunu var ya şu ateşi şimdi var ya.
O benim çantam mı?
Evet.
Ha?
Hayır.
Yok yok benim.
Emin misin senin olduğuna?
Oğlum gel.
Seninki orada kaldı orada.
Murat.
Nerede kaldı?
Murat.
Ha.
Şurada bak. Ne var ne var bak.
Ne?
Sarma var, börekler var, var.
Sarma o.
Ha şurada kapta börekler var.
Sen gideceksin alacaksın geleceksin ben mi?
Yarram şurada git al siktir al gelsene.
Ne ya?
Oğlum şurada börekler var, al git oradan bak çalışıp getirdik demin. Bunları taşıdığın zaman bırakmışsınız o böreği orada.
Oğlum valla kim taşıyacak şimdi ben?
Oğlum bir tane börek Allah aşkına ya. Üşenme bu kadar da.
Ya sen de oğlum bana diyene bak. Allah el vermiş, kol vermiş, ayak vermiş. Tıkış hadi.
Allah el vermiş, kol vermiş, ayak vermiş de senin için mi vermiş bu ayağı öyle ya?
E, tamam kendin yiyeceğim ben yemem.
Küp şeker versenize bir on tane.
Kaç tane?
Kaç tane?
on tane.
Ne yapacaksın on tanesini lan?
Ben şekerli içiyorum.
Al canım. Aç, aç lan ağzını. Aç lan ağzını. <laughs> Aç ağzını.
Yırttım yırttım.
Oğlum şekerli içme lan, sağlığa zararlı lan.
Ne diyor oğlum bu?
Haydi da bir konu açın konuşalım.
Sen bekle, ben açacağım bir şeyler, sen bekle.
<laughs> Bir şeyler açacağım.
Benim orada telim vardı. Tel nerede tel?
Ne açacak? Ne yapacaksın?
Kanka bu arada arkadaki köpek hiç susmadı ha. Hep hav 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 hep hav hav.
O köpeğe şimdi ben gidip
O köpeği ben gidip
Yeter vallahi yeter. Bak yemin ederim ki yeter.
ne diyebilirim ben?
arkadaşlar bir tane bizde ince uzun bir şey vardı.
<laughs> Çocuklar diyor ki, çocuklar diyor ki şey İsa abi çok küfür ediyor artık etmesin. <laughs> Söz ver artık etmeyeceğim diye.
Yalan. Niye?
Telimiz nerede?
Tamam amına koyayım, bir daha küfür etmeyeceğim.
Bak yine ettin.
Söz. Ne zaman ettin yarra?
<laughs>
Lan tel vardı tel.
Tel varmış Murat.
Özellikle getirdim.
Murat tel varmış. Özellikle değil de arkadaşlar, şurada bir tane bahçe var.
Özellikle bir tane bahçeden çal, ödünç çal, ödünç çaldım.
Şurada bir tane bahçe vardı. Bahçeden ödünç çalmış.
Zaten. Yat sen. Vallahi yat. Bir şey olmaz.
Ha?
Yat vallahi yat. Bir şey olmaz. Ya yat yat. Yat. Uyu, yarın işe gideceksin sen, uyu. Elini elini o tarafta atma da ateşe geç.
Bile. Ne diyorsun lan git Allah. Video çekiyor. Videomu bozacağım. Al kandan. Ama bacaklarına çok kötü soğuk vuruyor. Vermişim.
İşte videomuz nasıl oldu ama?
Ha?
Video nasıl oldu video?
Çok güzel oldu da ama götünüz dondu soğukta.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Sabah ezan okundu. Biz çıkıyoruz. İnşallah böyle videolar gelecek. Ateşi de söndürelim tabi. Doğaya zarar vermeyelim. Öyle değil mi İsi?
Ha, işi ayakkabısını ısıttı. Su dolmuş amına koyayım soğuk.
<laughs>
Kim döktü lan bunun içine suyu?
Biz biz. Ezan okunuyor.
İşi düştü galiba. Ellerim de yanıyor. Karnım çok ağrıyor lan, üşüttüm.